Teyze teyze karnımız çok acıktı.
Ne oldu teyzeciğim, karnınız mı acıktı? Tamam teyzeciğim, ben kurabiye vardı, hemen onları size çıkarıp çağırıyorum, tamam mı çocuklar? Hemen getiriyorum size kurabiyelerinizi, tatlı tatlı yiyin. Çok güzel, çok lezzetli oldu. Şuraya da kurabiyeleri koyayım. Çocukların karnı çok acıkmış ya. Neyse bu kurabiyeleri yesinler de birazcık karınları doymuş olur. Birazdan poğaça da yapacağım. Alya Doğa, Mesut Emir, Yağız, kurabiyeler hazır, hadi gelin gelin gelin. Hadi gelin çocuklar. Bak oyuna daldı şaşkınlar ya.
Aa.
Bak şu şaşkınlara ya. Hadi gelin bakalım.
Aa, kurabiyeler.
Ne oldu çocuklar?
Kurabiyeler yok teyze.
E teyzeciğim buraya koydum.
Ee, yok.
Aa!
Yoksa kurabiye canavarı mı geldi yine?
Olamaz, kurabiye canavarı mı geldi?
Kurabiye canavarı. Bir ses duydum teyze.
Ay, ay çok korkuyorum ya.
Teyze bir ses duydum.
Kurabiye canavarı. Nerede teyzeciğim? Hii.
Müslüman'ın odasında.
Olamaz Mesut Emir, senin odanın ışığı açık anneciğim.
Selam. Selam.
Kurabiye adam.
Selam.
Ne selamı anneciğim, ne selamı. Gitmiş kurabiyelerimiz. Tüh.
Silah.
Silah mı? Anneciğim silahla ne yapacağız?
Karnımız çok acıkmış.
Kurabiye adam korkmaz ki anneciğim dört tabancalardan.
Ben korkarım. Kaç tane silah var? Bende de.
Bir sürü silah almışsınız. Durun durun çocuklar, sakin olun, bizim sesimizi duymasın. Tamam tamam, susun susun susun, bir şey diyeceğim. Duyacak, bekleyin. Çabuk kaçın mutfağa, ben bir bakayım bakalım ne yapıyor kurabiye. Geçin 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 içeri.
Pompa sana. Kurabiye pompa.
Ama bak bir şey söyleyeceğim çocuklar, sessiz olun da kurabiye adam bakalım kurabiyeleri yemiş mi bitirmiş mi ben bakayım, tamam mı?
Umarım bitirmemiştir.
İnşallah bitirmemiştir çocuklar, ben hemen bakıp size sesleneceğim.
Bitirmiş teyze.
Çocuklar size çok kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Kurabiyelerin hepsini yemiş. Çocuklar ne yapacağız şimdi ya?
Evet.
Evet anneciğim ya, sen bilmiyorsun. Adem Yavuz sizin odanıza kurabiye adam girmiş.
Nasıl? Nasıl ya? Ben
Ya tüh, ne yapacağız şimdi çocuklar ya? Nasıl kovalayacağız bu kurabiye adamı? Var mı fikriniz?
aklıma bir fikir geldi.
Kapının önüne kurabiye koyalım, o da çıksın.
Evet.
Puding koyalım.
Puding mi koyalım?
Puding koyalım.
Sever mi acaba pudingi?
Çok sever. Kurabiyeden puding çok seviyor.
Evet evet, iyi fikir. Tamam anneciğim, Alın alın kurabiyeyi çabuk. Ay kurabiye diyorum ya. Ay ben ne şaşırdım ya. Neyse anneciğim al pudingi getir getir. İki elinle tut, düşürme sakın sakın. He, getir anneciğim pudingi koyalım, kapıyı da açalım. Çocuklar şu an odada bak hala ışık yanık, tamam mı?
Ben bakıyorum bir.
Tamam Ali daha bak ama dikkat et teyzeciğim. Anne.
Çok korkunç.
Korkunç mu? Ben de gördüm, çok korkunçtu çocuklar ya. Ay çok korktum. Yağız teyzeciğim kaç kaç kaç. He, abisi koysun onu oraya. Koy anneciğim sen.
Kaçın. Biz kaçıyoruz.
Koydun mu?
Yağız'a kaçıyoruz.
Tamam, açın kapıyı da. Açın kapıyı şimdi direkt hemen şuraya saklanın. Çabuk çabuk koşun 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 koşun. Çocuklar gelin gelin, çıktı kurabiye adam. Anneciğim kapıyı kapatın çabuk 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 kapatın kapıyı. He. Ay yaşasın, kurtulduk ya. Kurabiye adamdan kurtulduk çocuklar, görüyor musunuz? Pudingim mi gitti? Ay annem bir tane daha var puding, sen merak etme. Bir tane daha var puding çocuklar, kurabiyeler gitti ama pudingimiz var. Yaşasın kurabiye adamdan kurtulduk. Çak teyzeciğim. Çakın çakın çakın. Aferin size ya. Kurtulduk kurabiye adamdan. Yazık, görüyor musun teyze? Tatam. Emir balon adama dönüştü. Çok güzel oldun anneciğim balonlarınla. Hazırız arkadaşlar balon partisine gitmeye. Bunlar da elimizde kaldı. Bunlarla da ne yaparız? Köpek yaparız. Anneciğim sakın koparma Emir. Ne yapıyorsun? Şaşkın çocuğum benim. Yapma şimdi, yüzüne gelecek. Dön bakayım şöyle, elbisen nasıl olmuş? Balon partisi için yakışmış mı elbiselerim bir bakayım. Vay şuraya bak. Çok güzel oldu. Mevlana gibi oldun anneciğim ya. Ne yapıyorsun öyle? Hadi hadi gel gidelim artık, yürü. Arkadaşlarım bizi bekliyor. Balon partisine gideceğiz anneciğim. Sakın patlamadan gidelim ama dikkat et.
Aa, bir ses duydum sanki ya. Allah Allah. Emir'le annesi ne yapıyor ki acaba? Dur bir bakayım bakalım. Neler yapıyorlar acaba? Benim de canım çok sıkılmıştı. Uykum gelmişti. Aa, Emir'e bak neler yapmışlar ya. Balon adam olmuş Emir. Aa, çok hoşuma gitti. Beni niye oynatmadılar, çağırmadılar acaba? Benim de oynamam lazım. Neyse kürdan bulayım bir tane. Patlatayım onları. İğne nerede? İğne, iğne bulayım. Evet evet iğne bulayım. Mutfaktan hemen gidip alayım geleyim. Aha kürdanı da buldum ya. Yaşasın bakalım Emir şimdi görecek. Beni neden almıyorlarmış ya? Partiye gidiyorlar. Bensiz gidiyorlar bir de. Allah Allah ya. Hiç olacak iş mi?
Anne bonus kafa, bonus amca gelmiş.
Ay Bonus amcacığım sen niye geldin buraya? Ne oldu? Hayırdır, uyuyordun sen?
Ya siz beni niye götürmüyorsunuz?
Bu balonlar nereden çıktı ya? Balonlarla be ne yapıyorsunuz? Benim niye uykum var? Ben niye uyuyorum? Allah Allah ya.
Bonus amcacığım sen uyuyordun, ne yapalım, biz de arkadaşının bo- balon partisi var Emir'in, balon adama dönüştürdük. Bak ne güzel oldu, giysi yaptık balonlardan. Beğendin mi?
Bana ne bana ne ya? Ben de gelmek istiyorum. Niye beni de götürmüyorsunuz?
Ama Bonus amca bu çocuklara göre sen ne arayacaksın orada ya? O ne elindeki?
Aha beni götürmezsiniz ben şimdi hepsini patlatacağım.
Hayır sakın patlatma. Hayır hayır hayır. Dur dur dur. Hayır sakın patlatma. Bonus amca hayır, biz onları yapasıya kadar neylerle uğraştık sen. Hayır Bonus amcacığım patlatma, o elbisesi onun o.
Hayır ya yapacağım. Beni götürüyor musunuz götürmüyor musunuz? Yoksa patlatırım bak.
Patladım hediye.
Patlatıyorum. Pat
Ay Emir patlattı. Patlatma, hayır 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 Bonus amca. Ne, ama ne istiyorsun sen söyle o zaman bize. Sana köpek yapalım mı balondan? İster misiniz?
Hayır hayır istemiyorum. Beni de götürün. Beni de götürün. Bana ne ya bana ne ben de gelmek istiyorum.
Bonus amcacığım ama biz seni nasıl götürürüm? Sen büyüksün, çocuklara göre o. Ben bile içeri girmeyeceğim. Annelerle birlikte oturacağım.
Bana ne bana ne ben de geleceğim ben de geleceğim.
Bonus amcacığım sana bir tane balondan köpek yapayım, sana da elbise yapayım, ister misin?
İstemem ya istemem bana ne.
Ama ne yapsak ki ya? Emir yok anneciğim, bu taktı kafaya.
Çikolata verelim, çikolata.
Çikolata mı? Çikolata ister misin? Çikolata da istemiyor Emir.
Bütün, bütün evdeki çiğ
Bizimle gelmek istiyor.
Beni de vur.
tatlıları.
Bütün evdeki tatlıları verelim.
Beni de burada götürün.
Aa anneciğim beni de partiye götürün diyor. Ya Bonus amcacığım ne yapsak ki, seni de mi götürsek?
Götürmezseniz hepsini patlatırım.
Emir gel sana bir şey diyeceğim. Tamam biz bir Emir'le anlaşalım. Sen otur orada, biz geliyoruz. Emir gel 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 sana bir şey diyeceğim. Gel anneciğim şuraya gel gel. Yok yok bir şey demedik, sen dur. Balonlardan hapishane yapalım da bu Bonus içine koyalım mı? Bence de koyalım annem, yoksa biz bu Bonus amcadan kurtulup da gidemeyeceğiz partiye. Yoksa senin için balonları patlayacak. Çıkarma çıkarma, dur dur. Şimdi ben ona yapacağım annem, sen hiç merak etme. Bonus amcacığım sen bekle burada, biz seni götüreceğiz tamam, sen hiç acele etme. Biz hemen geliyoruz.
Eğer
Sana da hazırlayayım ben balondan elbiselerini.
eğer ki bu kötü bir hamle yaparsanız eğer,
Aa, beni de götüreceksiniz tamam mı ya yoksa başka türlü olmaz.
Tamam tamam sen merak etme.
eğer ki beni de götürmezseniz, bana bir eğer tuzak kurduysanız bir dahakinde bütün balonlarınızı patlatırım.
Yok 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 otur Bonus amcacığım, ben hemen geliyorum. Senin balonlarını da hazırlıyorum tamam mı? Otur sen burada aman. Neyse arkadaşlar hemen balonlar vardı, birkaç tane daha yapayım da bari. Hapishaneye onu hapsedelim, başka türlü buradan kurtulamayacağız. Bonus gel bak sana sürprizim var. Gel çocuk odasına, çok güzel sürprizler hazırladım sana. Orada senin balon elbiselerin. Gel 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 çabuk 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 yürü. Hadi bakalım yürü.
Ya beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Yok yok kandırmıyoruz Bonus'cum, sen yürü yürü. Kandırmıyoruz Bonus'cum, sen geç bak burada çok güzel balondan elbiseler var. Sen bekle şimdi burada. Ben hemen getiriyorum tamam mı? Yat sen birazcık oraya. Emir koş yürü çabuk çabuk yürü anneciğim, yürü yürü yürü. Yürü.
Şimdi balonları koyacağım buraya. Buradan çıkamayacak. Burasını hapishane yapacağım. Çabuk annem sen kaç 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 kaç. Kaç anneciğim sen. Yok bir şey yok bir şey. Senin elbiselerini getiririm. Sen bekle burada. Emir anneciğim hapishane hazır bakalım. Aa Bonus da uyuyakalmış. Bonus görüşürüz. Biz gidiyoruz. Ay ne oluyor ya? Nereye gidiyorsunuz? Hani beni de götürecektiniz? Bonuscuğum çıkamazsın. Ne oldu Nanik? Bak gördün mü seni kandırdık. Hapishanedesin şu an. Kesinlikle çıkamazsın. Biz sana dedik ama burada bekle dedik. Sen bize inanmadın. Neyse neyse. Hadi Emir'cim gidelim anneciğim. Bonus hapishanedeyken buradan... Hayır çekil. Koş koş Emir koş. Oradan da erişiyor bize. Görüşürüz Bonus. Hayır beni burada bırakmayın. Niye beni burada bırakıyorsunuz ya? Kaldım ben burada işte ya. Ağlayacağım şimdi ya. <laughs> Beni buradan çıkarın. Çıkarın beni buradan. Koş Emir, koş koş anneciğim gidelim artık koş açalım kapıyı da. Yaşasın ya. Annem kurtulduk Bonus'tan yaşasın.